Tribüne oynamaktır. Arkadaşlar lütfen yayını beğenelim. Sizlerle rica. E, bu Eyüp'ün yaptığı da tribüne oynamaktır. Ben tribüne oynamayı hiç sevmem arkadaşlar ya.
Arkadaşlar nasıl okuluyor? Mato Joselu mu okunuyor?
Joselu.
Joselu mu okunuyor? Bir yazar mısınız? Mato Joselu Galatasaray'a yazılmış. Şimdi Galatasaray yüzde yüz ikinci santrafor arıyor ve yüzde yüz ee, şey olmayacak. Ee, Vinicius olmayacak bu takımda arkadaşlar. Real Madrid'i uçurdu, şimdi Galatasaray'a geliyor denmiş. Yaşlı bu arada. Musa Yıldız buna itiraz eder. otuz dört yaşında. Ee, bir doksan bir boyu var. Hani ben şöyle bir artı bir kontratla isterim Joselu'yu. Yani Icardi'nin yanına, yaşı da var. Yedek kalmayı da çok fazla problem etmez gibi geliyor Musa. Açıkçası isterim Joselu'yu baktığımızda. Bu sezon çok iyi bir performans ortaya koymuş. Alman futbolcu. Yani İspanyol-Alman karışım var. Ee, kırk üç maç, on üç gol, üç asist. Ama benim duyduğum ilk alternatif bu değil. Benim duyduğum ilk alternatif hepimizin bildiği, bu haftadan sonra da çok daha fazla konuşacağımız bir isim arkadaşlar. Kim olduğunu tahmin edebildin mi?
Yok.
Nasıl tahmin edemedin ya?
Ama Joselu'yu diye alacağına Eyüp Yıldız'ı al. Eyüp Yıldız da Joselu'nun yaptığı ölü yatırım. O da ölü yatırım. Oturur orada.
Joselu. Joselu diye okunuyormuş.
O...
Peki.
Arkadaşlar burada yanlışım var mı? Joselu'yu alacağına Eyüp Yıldız'ı al koy. Icardi'den şey gelmez. Icardi ayda yılda bir sakatlanacak da Joselu girecek de Eyüp de aynısını yapar. on dakika Eyüp de oynar. Oynar abi. Vinicius on dakika oynamıyor mu? Oynuyor.
Vinicius'la Joselu'yu nasıl bir tutarsın ya? Joselu Mertens gibi bir şey olur Galatasaray'da. Ama işte Joselu otuz dört, Mertens otuz yedi, Icardi otuz bir, İlkay'ı alırsın, İlkay otuz üç falan filan. Yani çok yaşlı oluyorsun. Ona iyi bakmak lazım. Zaten bizim, bakın bir kez daha söylüyorum. Musa Yıldız hiç kafasını patlatmadı. Hiç kendini vermedi. Hiç sorgulamadı. Bir kez daha söylüyorum.
Mane, Mane.
Mane, Mane, Mane kim ya? Sadio Mane mi?
Sadio Mane.
Hayır. Hayır.
Manaş. Rey Manaş.
Manay. Rey Manay.
Tamam. Fark eder mi abi? Yani e, ki Manay uyar. Manay'a ben hayır demem ama yani Joselu, Joselu
Manay'ı da arkadaşlar yazdı da oradan çözdüm bak. İsmail falan, Yusuf vesaire yazdılar.
Tamam abi, bir yerden çözüp çözmediğimin şeyini yapmayalım bence yani. Manaj olur da Joselu çok ölü yatırım olur ya. Yani çok böyle e, gerçekten çok ölü yatırım olur. Ben hani yanlış da anlaşılmasın.
Her futbolcuya her transferinden para kazanacaksın diye bir kaide yok. Sen Mertens'i para kazanmak için mi transfer ettin? Mertens'i seni şampiyon yapsın diye transfer ettin.
Yo.
Ve yaptı.
Ben...
İyi ki Joao Pedro'yu almamışız. İyi ki Mertens gelmiş.
Harbi Joao Pedro ne yapıyor? Joao Pedro ne yapıyor?
Joao Pedro E Y T'li benim gibi o da. Fenerbahçe'den emekli oldu. Fenerbahçe'nin parasını yiyor.
Vallahi helal olsun.
Mazlum Vural, Manaj çok iyi olur ama Sivas ne yapar? Kaç para ister? Fenerbahçe ya da Beşiktaş'a mı pazarlar? Belli olmaz demiş. Biz orada e, değerli arkadaşlar bir teklif yapıp kenara çekileceğiz yani. Galatasaray'da iş öyle ilerleyecek. Galatasaray teklifini yapacak ve kenara çekilecek.
Ben sana aynen öyle.
Artık <clears throat> o, oradaki şeyi Manaj çözecek Musa. Manaj gidecek, beni satın diyecek, beni bırakın diyecek. Sat, Sacha Boey nasıl geldi e, bize şey yaptı, beni bırakın dedi veya Marka nasıl ısrar etti beni bırakın diye. Öyle yapacağız yani.
Yani yüzde yüz katılıyorum. Çok da üstelememek lazım. Ve bana kalsa Süper Lig'den oyuncu almayacaksın abi. Süper Lig'den al, hangi takımdan alırsan al, sana böyle karşı bir böyle şey davranıyorlar.
Hattan düştü. Eray demiş ki Eyüp Bey, Musa Bey'i manipüle ediyorsunuz.
Doğru.
Musa'ya, Musa Yıldız'a arkadaşlar Musa Yıldız'a futbol öğretiyorum ya.
Haklı adam. Haklı.
Kural öğretiyorum. Kaydı öğretiyorum. Ya Musa Yıldız'ın benim kadar iyi tanıyamazsınız. Şöyle kötü bir huyu var. Ne kadar
Arkadaşlar <laughs> bu adam bak böyle öyle konuştuğuna, bu adam futboldan anlamaz. Bu adam futboldan anlamaz arkadaşlar. Ne diyeyim şimdi?
abi
Eyüp Yıldız.
adamın şöyle bir takıntısı var. Sen mesela çok güzel bir yaklaşım sergiledin, anlattın.
Anladınız mı?
Bu da ben de farklı bir şey söyleyeyim diyerekten sırf inadına sana muhalefet yapıyor.
Adam gitmedi, ben altı aldım. Eyüp sen on dakikadır konuşuyor da kimse seni duymuyordu. Farkında mısın?
Niye böyle bir şey yaptın?
Öpüyorum seni. Yavaştan. Ee... <laughs> Eyüp Yıldız'ım. Eyüp. Arkadaş bana futbol.
Neye güldüğünü de bilmiyorum bu arada. Neye güldüğünü de bilmiyorum. Ben kamera, bilgisayar ekranım kapalıydı o esnada. Neye güldüğünü de bilmiyorum yani.
Neyse, Musa Yıldız idare edin arkadaşlar. Yani şu eziyeti çekmek için ve sizlere çektirmek için bir de ödeme yapıyorum. Benim zoruma giden bu. Polat Geyik demiş ki abi Süper Lig'den oyuncu almayı düşündüğümüz an biz daha eyleme geçmeden Ali Koç olaya dahil oluyor demiş. E, öyle. Öyle.
Ee, Eyüp abi bak ne demiş Eyüp abi, merak etme ben seni anlıyorum. Musa Yıldız'la yayın yapmanın zorluklarını iyi bilirim demiş. Wow, Polat'a bak. Koynundan taş çıkardı. Ee,
Vedat Runkum, Rey Manaj'ı Fenerbahçeli troller sosyal medyadan gazlıyor duruyor. Kendi fişlerini çeken adama e, gaz veriyorlar demiş. Valla ben isterse Ronaldo gibi oynasın, isterse kalede Neuer olsun. Bizim o maçta takılacağımızı düşünmüyorum. Bizim o maçta e, bütün motivasyonumuzla, bütün hırsımızla, e, taraftarımızın da desteğiyle çok e, iyi bir e, skorla sahadan galibiyetle ayrılacağımıza inancım tamam arkadaşlar. Emre Koyuncu, Manaj belki de hedef şaşırtmadır. Yani Manaj listedeki tek futbolcu değil. Yani listede farklı isimler de var. Mesela Charlotte var. Yani Wout Weghorst mesela devre arasında gündemimizdeydi. Gittik şeyi aldık. E, Vinicius'u aldık. Bedava diye. Dursun Özbek'in de bu huyuna çok kızıyorum Musa. Yani Weghorst'a büyük biraz para verip biz şu an Icardi'nin yanına Weghorst koymuş olabilirdik. Wout Weghorst'u. Ama bedava diye gitti Aurier ile Vinicius'u aldı. İkisini de oynatamıyorsun. Sahaya atamıyorsun.
peki Weghorst'la problem çıkarmaz mıydı sence?
Ya onu bilmem. Yedekten gelip hamle oyuncusu olarak kullanırdın ama Wout Weghorst'u. Vinicius'u ha çocuk bir tane gol attırdı, bir tane penaltı aldı, bir tane attı. Yani o ayrı bir hikaye ama ıı, çok bizim kalibremizde değil bence yani. Draguş gündemimizde yok. Draguş da gündemimizde yok ama kim var biliyor musunuz arkadaşlar? Oğuz Aydın var. Onu zaten yerli olarak biliyorsunuz. Musa, bak bu çocuk bizim gündemimizde ama ben çok beğenmedim. Biraz şey geldi. Ee, nasıl söyleyeyim? Ee, biraz e, yeterince güçlü görmedim. Yeterince şey görmedim. Sert görmedim. Hani bizim Eyüp Aydın gibi gördüm. Şu çocuk bize karşı da oynadı. Net bir şekilde takibimizdeymiş arkadaşlar.
Adana Demirspor'daki Eduard Michut. Kiralık bir futbolcu Musa. Merkez orta saha sekiz numarada oynuyor. yirmi bir yaşında. Ben fiziğini beğenmedim. Ben transfer etmezdim. altı sekiz on numara deniliyor ama bence ee, ileride iyi bir sekiz olabilir. Ama şu an için altı numaraya göre fizik kalitesi zayıf. sekiz numarada çok ee, başarılı, efektif değil. on numara yeteneklerine de sahip değil. Yani baktığında yirmi bir maç, bir gol, iki asistlik bir performansı var. Kariyerinde görüyorsun Musa. Paris Saint-Germain kulübünden kiralık. Edouard Michut. Evet, bu çocuk bizim gündemimizde arkadaşlar. Yeri gelmişken söyleyeyim. Ama ben almazdım. Musa Bey, eklemek istediğiniz bir şey var mı? <clears throat>
Yok, gayet güzel bir yayın oldu. Ee, herkese katılanlara teşekkür ediyoruz. Ben keyif aldım. İnşallah onlar da almışlardır. Yayını beğenelim.
Vallahi biz de, biz de bir, biraz ara ara eziyet çektirdin ama sonuç itibariyle sen de bir Galatasaraylısın. Sana da sahip çıkmamız gerekiyor. Sana da destek olmamız gerekiyor. Yapacak bir şey yok yani.
Evet, yayı, yayını beğenelim arkadaşlar. Ee, sizler güzel, keyifli yayınlara e, yapmamıza sebep oluyorsunuz. İyi ki varsınız. Birazdan e, Selahattin abi bir derin haberde olacak. Oraya da bütün gelmek isteyenleri, gelmek istemeyenlere tabii lafımız yok. Hatta ve hatta gelmek isteyenleri bekliyoruz diye bitirelim. TikTok yapacak mıyız?
Evet. Vallahi çok yoruluyorum ya bu sıralar.
Tamam.
Yazışırız. Saat on üçte TikTok yapma ihtimalimiz var arkadaşlar.
Tamam.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şöyle güzel, böyle hırslandırıcı bir videoyla bitirelim. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Şöyle yapalım.
Hemen e, derin, derin habere bekliyoruz herkesi. Derin habere bekliyoruz herkesi.
Evet. Hoşça kalın.